Kavga ihbarı saat yirmi iki otuz sıralarında Konya'nın Meram ilçesi Sahibi Ata Mahallesi Nevruz Sokak'tan geldi. İddiaya göre iki grubun sokak üzerinde başlayan sözlü tartışması kısa sürede taşlı sopalı kavgaya dönüştü. Adrese çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kavgada İbrahim Obuz, Mesut Obuz, Mustafa Obuz, Tarık Topal ve ismi henüz öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olaya ilişkin soruşturma sürüyor.
yetmiş dört kırk, yetmiş dört seksen iki, kırk beş yirmi.